Arkadaşlar Yeni Demet Sürücü Kursu Ankara Batıkent Çakırlar. Yeni Demet Sürücü Kursu paralel park çalışması yapıyoruz. Büşra ile beraberiz. Şu hatchback yazan alana giriş yapacağız. Parkımızı yapacağız. Bu gösterdiğim dubayı arka kelebek camdan kaybettiği zaman duracak. Mes- mesafemiz şurada bir insan geçecek kadar. Şöyle. Şu dubayı. Bakın mesafemiz çok güzel. Şu arası yakın. Yakın durmamız lazım. Dubayı kaybetti. Durdu. Sol aynadan ikinci dubayı gördüğü zaman duracak. Trafiği de gördüğünüz gibi yoğun bir trafik burası. Kontrol etmesi lazım sol aynadan. Geliyor. Sol aynadan ikinci dubayı gördüğü zaman duracak. Yani şunu. Direksiyonu bir buçuk tur yaptı. Şu dubayı sağ aynanın arkasına alacak. Şimdi tam sol yaptı. Lastiklere bakarak geliyor. Lastiklerin bu sarı çizgiye değmesi lazım. Az bir şey bile değse geçerli. Değdi. Ön lastikte değdiği zaman yeterli, bu kadar. Şöyle arka tarafı da göstereyim. Parkımız başarılı.